Evet. Süleyman kardeşim Star Galaxy'mizi kesiyor şimdi. Star Galaxy tezgahımız bu şekilde kesiliyor. Sonra diğer işlemler yapılacak. Bu da İstanbul mermer taşıma tekeri. Nedim bunlar kes şuradan. Kes haydi. Kardeşim de diğer malzemeden tezgahımızı yapıyor. Neydi kanka bunun adı?
Akrilik abi.
Akrilit. Akrilit malzemeden tezgah yapıyor. Bu da değişik bir çeşidi. Lavabosu hazır. İçinden oyacak burayı. Bu da güzel bir malzeme. Yaklaşık üç yüz dereceye kadar sıcağa dayanıyor. Isıya dayanıklı. Güzel bir malzeme.